Elâ lehul hukmu. Elbette hüküm onun. Başkasının olabilir mi? Elbette hüküm onun. Sahip o çünkü. Yegane, gerçek sahip o. Hükmü, vere, hükmü o verecek. Kulillahumma malikel mulk. Kulillahumma malikel mulk alimel gaybi ve şehade. Mülkün sahibisin. Şehadeti bilen sensin. Gaybı bilen sensin. Ente tahkumu beyne ibadik. Kulların arasında sen hüküm vereceksin. Fîmâ kânû fîhî yehtelifûn. Ne ihtilaf, her ne konuda ihtilaf edip duruyorlar idiyse, her ne konuda farklı işler yapıyorlar, herkes kendince kendisini haklı sayıyorduysa, birbirleriyle didişiyor, katlediyor. Allah Azze ve Celle'yi tanıyan, tanımayan bir diğerine eziyet ediyor vesaire. Çok rengarenk farklılıkların olduğu bir yaşamın sonrasından bahsediyoruz. Dönüş ve gerçek Mevla'nın huzuruna çıkış. Artık gerçek Mevla'nın huzuruna çıkacağız denildiği o toplantıda hüküm verilecek. Herkesin ne idüğü ortaya konacak, ne olduğu, nasıl bir yaşam ortaya çıkardığı, samimi olup olmadığı, içtenliğine riayet edip etmediği, içinden fark ettiği hakikatleri, gördüğü hakikatleri, algıladığı gerçekleri dışa vurmaktan imtina ettiği, hakkın, gerçeğin peşini izlemektense menfaatin, yararın, heveslerin, hevanın peşini izlediği. Bunlar iki grup insan, bir taife öyle, diğer taife böyle. Elbette iyiler de sıfır kusurlu değiller ama belli bir gayret ile bunu sağlamaya kalkışanlar ile, Cenab-ı Hakk'a saygılı olma çabasında olanlar ile onu bütünüyle göz ardı etmiş kimseler, yok saymış olan kimseler. Bu arada kademe kademe nice insan var. Bunların hepsinin hükmünü kim verecek? Ayarını hepsinin kim verecek? Kimin hangi düzeyde iyi, hangi düzeyde kötü olduğunu ince ayar kim hüküm verecek? Başkası mı? Elbette değil. Ancak Allah Azze ve Celle verecek. Mevla verecek hükmü. Gerçek Mevla. Ela lehul hukmu. Hüküm ona ait. Dolayısıyla buradaki hükmü, Cenab-ı Hakk'ın bu hükmünü daha dünyadayken buradan belli düşünce biçimleriyle boşa çıkaracağını, Allah Azze ve Celle'nin hükmünü birileri üzerinden kendisi hakkında olumlu kılmaya yönelik yatırımlar yapabileceğini düşünenler ve böylece bazı kimseleri araya koyan kimseler, kendileri hakkında Cenab-ı Hakk'ın hüküm vermesine mani olacaklarını tedbiren düşünüyorlarsa bu boş bir işlemdir. Allah Azze ve Celle'nin hükmünü hiç kimse şey demez yani. Herkese hüküm ver ama benim hakkımda hüküm verme. Niye? İşte ben torpilliyim, ben falancalar filancalardanım, falanca kabiledenim, filanca millettenim yahut falancaların arasına katışmışım vesaire. Hüküm Allah Azze ve Celle'ye aittir. Bu sebeple veya bu minval üzere demek gerekir ki şefaat konusu Cenab-ı Hakk'ın hükmünün ihlal edildiği bir gedik, bir boşluk değildir. Allah Azze ve Celle kimsenin eline böyle bir açık çek vermiş değildir. Bunu Cenab-ı Hak bütünüyle reddediyor. Allah'ın izni olmadan, onun müsaadesi, onun böyle bir imkanı vermediği bir kimsenin, buna Resulullah da dahil, bir başkasını orada Cenab-ı Hakk'ın hükmünden alıp kaçırması, götürüp cennete koyması söz konusu olamaz. Böyle bir şey mümkün değil. Allah Azze ve Celle'nin dolayısıyla o gün hükmü tamamen ona aittir. Eğer bir kimsenin duasını, bir başka kimse hakkındaki duasını Cenab-ı Hak o kişi hakkında uygun görüyor, bunun da o kişi için dua yapmasını uygun olarak görüyor ise, her ikisi için böyle bir izinde bulunuyor ise bunu yaşatır Cenab-ı Hak. Bu onun hükmünün içerisinde olan bir şeydir. Çok iyi bir kimsedir ama iyi olmayan bir kimse için dua edip duruyor. Diyelim o mahşeri kalabalıkta Cenab-ı Hak buna izin vermez. Onun muradına uygun değilse o kendisi için dua edilen kimse, dua eden kim olması, kim olduğu çok önemli değil. Dolayısıyla da Allah Azze ve Celle böyle birine mahkum olmaz, birinin hatırına mahkum olmaz. Ya ben bunun hakkındaki hükmüm buydu ama sen araya girdin, şimdi sen araya girdin diye benim hüküm bozuldu. Ben bunu aslında affetmeyecektim ama şimdi sen madem araya girdin, senin hatırın kırılmaz, dolayısıyla cennete gitsin. Böyle bir şey olmaz. Allah Azze ve Celle duada bulunan kimseyi de, ki şefaat dua talebidir, bir başkası için yapılan duadır. Bu duayı yapan kimse için de razı olması lazım. Duanın kendisi için yapıldığı kimse için de razı olması lazım. Bu iki rızası buluştuğu yerde Cenab-ı Hak o kişiye konuşma imkanı verir, konuşturur ve Onun, onun hakkındaki duasını kabul ederek hükmünü tecelli ettirir Cenab-ı Hak. Yoksa hiçbirine mahkum değildir. Eğer o konudaki hükmü o kişinin duasına ve kendisi için dua edilen kimseye deki duaya uygun değilse buna müsaade etmez Cenab-ı Hak. وَلَا يَشْفَعُونَ اِلَّا لِمَنِ ارْتَضَى. Allah, melekler dahi Allah Azze ve Celle'nin razı olmadığı kimseye şefaat edemiyorlar. Hiçbir yarar sağlamıyor. وَكَمْ مِنْ مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا اِلَّا مِنْ بَعْدِ اَنْ يَأْذَنَ اللّٰهُ لِمَنْ يَشَاءُ وَيَرْضَى. Ancak Allah Azze ve Celle kendisi için kime dua ediyorlarsa, razı olduğu bir kimse için ise bu meleklerin duasını kabul edebilir. Onların da duası şefaat gibidir bir başkası için yaptıklarından. Dolayısıyla Cenab-ı Hakk'ın hükmüne uyarsa o duayı o kişi hakkında kabul eder. Onun hükmüne uymazsa ona konuşma izni bile vermez. Ağzını bile açamaz.
Men zellezî yeşfe'u indehu illa.
Geleceğim. Ama ben başka bir ayetteyim. يَوْمَ يَقُومُ الرُّوحُ وَالْمَلَائِكَةُ صَفًّا لَا يَتَكَلَّمُونَ. O gün melekler, ruh saf halindeler. Onlar dahi konuşamıyorlar. La yetekellemun. Yani Allah Azze ve Celle melekleri ve ruhu da kapsam içine alarak la yetekellemune illa men ezine lehu'r-Rahman. Ancak Rahman izin verirse konuşabilirler. Böyle bir ortamda hüküm Allah bütünüyle Allah Azze ve Celle'nin değildir de nedir? Dolayısıyla şefaat kişilerin elindeki bir çek gibi, açık çek gibi, hamiline çek gibi kime kullanacağı kendisine kalmış bir şey değildir. Allah Azze ve Celle böyle kendi izni dışında bahsettiğim şekilde müstakillen kullanılacak bir şefaat için işte deminki ayetteki gibi reddediyor. Kim o? Men zellezî yeşfe'u. O şefaat edecekmiş Allah Azze ve Celle'nin katında. Onun izni olmadan öyle bir kimseye ben filancanın için dua ediyorum, o gelsin bizim tarafa. Bizim ekipten de o diyecek. Cenab-ı Hak da iyi tamam al onu diyecek. Yok öyle bir kimse. Allah Azze ve Celle'nin hükmüne uygun düşmeyen dua ve bu duanın onun hükmüne uygun düşmediği kişi hakkında hiçbir biçimde bu şefaat karşılığını bulmaz, gerçekleşmez. Dediğim gibi konuşamaz bile bunu yapmak isteyen kimse. O sebeple قُلْ لِلّٰهِ الشَّفَاعَةُ جَمِيعًا dedi ki şefaat dediğin şey de bütünü de Allah Azze ve Celle'ye bakıyor. Kimse orada Cenab-ı Hakk'ın hükmünü ihlal edeceği başka bir kestirme yol bulamaz kendisine.
Dolayısıyla elâ lehul hukmu, hüküm Allah Azze ve Celle'nin, Cenab-ı Hakk'ın hükmünden korkan, onun hükmünde kendisine yer olmadığını sanan, dolayısıyla kendisi gibi zavallı, biçare insanlar üzerinden Cenab-ı Hakk'ı bağışlayın tabirimi ayartacağını sanan kimseler büyük bir gaflet içerisindeler. Bu işte Hristiyanların inancına benziyor. Onlar Cenab-ı Hakk'ı baba tanrı biraz sert böyle telakki ediyorlar. Algıları bu yönde. Ama oğlu Mesih, Rab, onların sözde deyimiyle o beşeriyeti tattığı için halden anlar. Halden anladığından ona yakarıyorlar, ona yalvarıyorlar. O Allah'ı ayarlayacak. Zaten bu düşünce şeyi içerisinde bunu oturtmuşlar, fix. Bunu yaptığın zaman günahların da affoluyor. Cenab-ı Hak da sana e, Mesih oğlu üzerinden hatırı kırılmaz. Mecbur kalıyor ve siz adeta Cenab-ı Hakk'ı çok şey bir yerinden yakalamışsınız yani. O oğluna karşı şey hayır diyemiyor. O oğul da sizin şeyinize bakıyor. O da size müşfik. Tamam, burada artık sistem tersine dönmüş. Siz Cenab-ı Hakk'ı hassas bir yerine yakalamışsınız. Her istediğinizi yaptırıyorsunuz. Zaten insanların tarih boyunca istedikleri din tipi böyle bir şey. Buyruk Allah Azze ve Celle'den kula doğru değil, kuldan Allah'a doğru bir şey olsun yani. Biz Cenab-ı Hakk'ı yönetelim. Bizim istediğimiz olsun. Bu mekanizmayla bunu oluşturmuş. İstediği her çılgınlığı yapacak. Her türlü fesada bulaşacak ama kendisini affettiren bir mekanizmayı oluşturmuş. İlla ki affettiriyor. Orada Cenab-ı Hakk'a şey bırakmıyor. Çünkü oğul çok müşfik, beşeriyeti tatmış. Kendisini beşer için feda etmiş günahları affolsun diye. Yaradan da zaten aradığı bu suçların cezasını çektirecek biri birini arıyordu. Onu da buldu, halletti, icabına baktı. Katledildi onların anlayışında. Aha. Şimdi buna benzer bir mekanizma tasavvur edip de ya bizimki çok büyük, Allah katındaki değeri de çok büyük. O dolayısıyla o da bizi çok seviyor. Allah da onu çok seviyor. Bir geçişme özelliği şöyle matematikteki gibi. Oradan kim patron? Bir bakmışsın bu patron olmuş. Tamam, artık kusur işliyor. Allah nasıl olsa bizim babamız üzerinden, atamız üzerinden, Yahudilerdeki gibi zürriyet anlayışına benzer şekilde لَنْ تَمَسَّنَا النَّارُ, bize ateş dokunmayacak dediler. Olsa olsa illa eyyamen ma'duda, sayılı birkaç gün, yani hiç değmemiş olmasın diye bahanesiyle böyle kendilerini daha dünyada böyle gören kimseler.
Bu Cenab-ı Hakk'ın hükmünü işte ele geçirmedir. Bu Cenab-ı Hakk'a hükmü bırakmayan, hükmü kendi vermiş. Bak ona baktığın zaman şöyle beynini açtığında ahiretteki bütün aşamalar, ölüm, ölümde gelen kurtaran, ölümden sonrakiler, hepsini çözmüş adam, işi bitirmiş yani. Ahirette gideceği yer, o süreçlerde tehlikeli olan kısımlarda onun elinden tutacaklar falan, hepsini ayarlamış. Cenab-ı Hakk'ın hükmü mağfiret eder mi etmez mi? Kesin mağfiret yönünde olacak. Niye? Orada da katalizör var. Şefaatçi devreye girecek. Tamam. Bunun için ne gerekiyor? Biraz para, biraz çevre, o mıntıkada, o muhitte bulunmak. İşte bu şeytanın insanları aldattığı, Resulullah'ın öğretisine sığmayan, sünnetine sığmayan, kendi ailesinde, yakınlarında oluşturduğu din anlayışına, telkinine hiçbir tarafından sığmayan, Cenab-ı Hakk'ın ona indirdiği, kalbine indirdiği bu kitaba hiçbir şekilde sığmayan bir anlayış biçimidir ki Yahudilikte de buraya evrildi din anlayışı, Hristiyanlıkta da bu cihette evrildi din anlayışı, Müslümanlıkta da belli bir kesim dini bu, bu, bu istikamete doğru evriltmeye çalışıyor. Buraya evriltince din artık sizi zapt eden, rapt eden, yön veren, buyurgan bir otorite, buyurgan bir kaynak olmaktan çıkıyor. Pasif, sizin kontrol ettiğiniz, ahirette yönelik beklentilerinizi tatmin eden ama dünyanızda önünüz açık artık. Diğerleri gibi rahatlıkla yaşayabiliyorsunuz. Sizin Cenab-ı Hakk'ı tanımaya, ayetlerini anlamaya, hayatı kavramaya, büyük soruları sorup cevaplarını aramaya, böyle bir insan olmanın ödevlerini yerine getirmek gibi bir sorumluluğunuz yok. Din sizin artık yedek lastiğiniz gibi, ihtiyaç duyduğunuzda değerlendirdiğiniz bir şey. Onun haricinde bütün eforunuzu dünyaya odaklamış durumdasınız. Halbuki Hazreti Adem daha dünyaya indiği andan itibaren bütün insanlar başta Allah Azze ve Celle'yi tanımak hususunda ayetleriyle buluşmak, hayatı bu anlamda anlamlandırmak ve sonra da onun adına yaşamak üzere onu insanlara anlatarak, paylaşarak ve şahsında bunu yaşayarak böyle bir mücadele süreci içerisinde. Elâ lehul hukmu. Hüküm ancak Allah Azze ve Celle'nindir. Tabii ki ona döndürülecekler. Hüküm de zaten onun değil mi? Ona döndürüleceğiz ve hakkımızdaki hükmü elbette ki sadece Allah Azze ve Celle verecektir. Başkasının hakkımızdaki duasını bile kabul edecekse Allah Azze ve Celle kabul edecektir. Dolayısıyla full hüküm ona, ona kalıyor. Binlerce dua olabilir bizim hakkımızda lehte aleyhte huzura çıkarıldığımızda Bunlardan hangisinin kabul edileceği veya hiçbirinin kabul edilmeyip bambaşka bir hüküm verileceği tamamen Allah'a bakıyor. Bunların hiçbirine Cenab-ı Hak gebe değil. Efendim kullarına hiç böyle bir şey de vermeseydi etkisi yok ki. Yani zaten konuşturmadım vermemiş oluyor. Yani konuşamadıkları zaman yani yok öyle bir şey yani. Adam kendi yetkinliği yok ki. Ha bunun hakkındaki hükmüne uygun, kendisinin de duasını kabul etmek istediği uygun bir kişi olursa o zaman onu konuşturur, onun hakkındaki duasını da kabul eder. O hükmü zaten o yöndedir Cenab-ı Hakk'ın. Bunda da bir şey yok. Bu dünyada da yaşıyoruz bunu. Birbirimize dua ediyoruz. Bizim talepte bulunma, istekte bulunma hem kendimiz için hem başkası için bunun önü alınacak bir şey değil ki, bizler kuluz. Bu Cenab-ı Hakk'ın hükmünü baskılamadığı sürece burada herhangi bir mantık hatası yok. Dünyada da bunun emsali çok. Ahirette de bunun devamı var. Ama bu Cenab-ı Hakk'ın iznini baskılayan, o istememesine rağmen hükmü belli bir istikamete zorlayan bir şey olarak tasavvur edersek, yani işte filanca istedi mi Cenab-ı Hak ona hayır demez. Dolayısıyla ben filancayı ayarlayayım, o da Cenab-ı Hakk'a hayır diyeme, Allah da ona hayır diyemediği için Cenab-ı Hak sıkıntısını aşıp hop cennete oradan diyen adam hop cehennemin ortasına düşebilir. Çünkü tasavvur ettiği şey de Cenab-ı Hak figüran. Artık elâ lehul hukmu değil, hüküm sahibi değil. O böyle bakıyor, bu hatır ona geç, bu yağlı ona geç, bu torpilli buna geç. Böyle bir duruma düşürmüş Cenab-ı Hak kendi hayalinde. Oyuncak yani. Hiçbir peygamber, Allah'ın elçisi, hiçbir Resul, Kur'an'da Cenab-ı Hak onları yığınla yerde konuşturuyor. Kavimlerine hitap ederken, vaaz-ı nasihatte bulunurken. Hiçbiri takılın peşime hayatınızı yaşayın modunda değil. Peşimden gelin, basiret üzere gelin. قُلْ هَذِهِ سَب۪يلِي اَدْعُ اِلَى اللّٰهِ عَلَى بَصِيرَةٍ ve kendi sorumluluklarınıza. كُلُّ امْرِئٍ بِمَا كَسَبَ rahin. Her kişi kendi kazandığının rehinesidir. مَا أَدْرِي مَا يُفْعَلُ بِي وَلَا بِكُمْ. Ne benim başıma ne gelecek, ne sizin başınıza ne gelecek, ben bunu bilmiyorum. Ne yapılır bana, ne yapılır size. Hüküm Allah Azze ve Celle'nindir. Böyle de قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ عَالِمَ الْغَيْبِ وَالشَّهَادَةِ اَنْتَ تَحْكُمُ بَيْنَ عِبَادِكَ. De ki ey Allah'ım, mülkün sahibi sensin, gaybı şehadeti bilen sensin, sensin kulların arasında hüküm verecek olan. Bunu Allah Azze ve Celle böyle de diyerek dedirtiyor. Başta Allah'ın elçisi kendi Resulüne, sonra hepimiz onun peşinden iz iz onu izlemek suretiyle aynı sözleri söylemek durumundayız. Ela lehul hukmu. Hüküm ancak Allah Azze ve Celle'yedir.